Hayatını mahvetmek için de olsa aklımdasın. Kaybedecek bir şey yok, korkulacak kıvamdayım. Hep bugün de bekliyorken başka yarındayım. Ben başka zamandayım, hiçbir şey yok anladığım. Hayatının canlandığı dönemlerde iflas edecek organların. İnfaz etme korkanları, inatla sevmeyeceğiz biz onları. Bir sondayız ki dönüşümüz yok artık, bak insaf etme korkak kadın. Abi yok bak tadım. Lan oldu 24 yaşım, kapandım 24 Kasım. Kafamda 24 asırlık bir ölüm kalım. Bir döndüm baktım yalandayım, dört tarafım karanlıktı.
Sevdim, çok sevdim.
Bir düşman kaldı. Çanta yolda.
Tanıdım aşkın en saf halini. Kokladım gecelerce, bıraktım eşyayı, boş evi.
Ben nasıl asist aldım?
Benim bir tane line-up attı.
Uzanamadım elim telefona.
Uçurdum.
Defalarca gidip geldim, yenik düştüm kendime göre göre.
Düşman kaldı. Son.
Gurur sandım aslında ümitsizliğimdi.
Silah alıyor. Elbow önünde önünde önünde.
Ağladım temelli gitti. Haklı.